Gördün mü nasıl hatırladım?
Tabii.
<laughs> O büronun başına geçiyor. Derken İzmir'de meşhur İzmir yangını diye çok büyük bir yangın oluyor. Aman İzmir'in büyük kısmı yabancı sigortalarda sigortalı. İngiltere'den buraya koşarak geliyorlar sigorta müdürleri filan. Kimi göreceksin demişler, orada Hatem var, sigorta ve deniz hukukuna bakar, ona gideceksin demişler. Randevu alıyor, geliyorlar, hemen içeri giriyorlar filan. Sekreter işte bir kişi, öyle bürolar şimdiki gibi değil filan. Hatem Bey göreceğiz diyorlar. Babam çıkıyor dışarı, buyurun efendim Hatem. Yok yok, babanı göreceğiz. Babam sizden ömür çoktan beri mezarda. <laughs> Nedir? Avukat Hatem sen misin? Evet benim. Nasıl? Sen? Benim efendim. Sigorta işte sen, ben bakıyorum filan. Ve o zamanın en büyük bir seri halinde davaları üstlenmiş oluyor İzmir'de. Ve bunlar hallediliyor. 923-24 yıllarında evlendiler. Hatta ben biliyorum yani Kasım ayında da teslim ederdik ama her yıl Kasım ayında 11 Kasım mı ne evlenme yıl dönümünü annemin babamın. İşte 925'te abim doğdu. 929'da da ben doğdum. Tepebaşı'nda bir apartmanda otururduk. Pera Palas'ın arkasında köşede, sonradan otel oldu. Otel oldu. Niye otel oldu? Varlık vergisi de elimizden gitti. Ondan oldu. O da işin başka hikayesi. Neyse. <laughs> Abimle aramızda 4 yaş fark vardı. Abim 10 yaşında, ben 6 yaşındayken abim o zaman antibiyotik falan falan yok. Çok kuvvetli bir şey, kızıl skarlatin ve difteri karışık hastalığa tutuluyor. Beni hemen evden <laughs> def ediyorlar. Büyük dedemin evine, Ancel ailesinde büyük dedem çok yakında oturuyordu zaten. O da tepe başında. Kaç gün orada oturdum, bir yanımdaki dadıyla ya matmazel ne dersen de orada oturuyordum. Orada şöyle bir küçük hatırı da anlatayım size. O büyük dedem dindar, muhafazakar bir adamdı. Fakat hayır cemiyetlerinde çok çok yardım ederdi filan. O zaman her bir hayır cemiyetinin İş Bankası'nın çocuklara verilen kumbaralarına benzer kumbaraları vardı. Böyle. Ve dedem her cumartesi günü ufak paraları verir, benim elime verir. Hadi bakayım at bakalım kutulara derdi. Ben de 1, 2, 3, 4, 5 filan. Bir hafta, ikinci hafta. Bunu bana anlattılar. Ben bilmiyorum. Ben söylemişim. Bir gün demiş ki, aa dede ya hepsi fukaraya, bana bir şey yok mu?